Kalbimde sana yer yok, gönlümden çık deseydim, yokluğunu sezmezdim, unutulur giderdin. Aklıma takar mıydım unutmak isteseydim? Hiç kendimi üzmezdim, unutulur giderdim. Hasretini çekmezdim merak edip özleyip. Aşkını saklamazdım yüreğimde gizleyip. Yolunu gözlemezdim her geçeni izleyip. Arayıp da gezmezdim, unutulur giderdim. Çektiğimi kimseler anlamazdı yüzümden. Sevmeseydim esamen silinirdi sözümden. Unutsaydım, unutsaydım düşerdin hem gönlümden gözümden. İstifimi bozmazdım, unutulur giderdim. Sevdana yanar mıydım sevgini fark edip de? Sözüne kanar mıydım ahtımdan çark edip de? Derbeder olur muydum kadere kahredip de? Hayatımdan, hayatımdan bezmezdim, unutulur giderdim. Yıllar yılı yas tutup karalar bağlamazdım. Feryat figan ederek yürekler dağlamazdım. Kanlı yaşlar dökerek ah edip ağlamazdım. Talihime kızmazdım, unutulur giderdim. Tükenip erimezdim benliğimi yorarak. Hasretini çekmezdim vuslattan dem vurarak. Geleceğin o günün hayalini kurarak takvimleri çizmezdim, unutulur giderdim. Pişmanlık duymadın mı? Gitmedi mi ağrına? Ne zaman gel dedin de uymadım ben çağrına. O eşsiz güzelliğin, o gözlerin uğruna onca şiir yazmazdım, unutulur giderdi.
Kafamı hiç yormazdım, olmazdım bir bilmece. Dilime dolamazdım adını hece hece. Şerefine içmezdim meyhanede her gece. Sarhoş olup sızmazdım, unutulur giderdi. Sıkışmazdı yüreğim en ufak bir acında. Gözyaşımdan inciler bulunmazdı tacında. Öldürürken, öldürürken sevgini yağlı ipin ucunda, ilmiğini çözmezdim. Unutulur, unutulur giderdi.